Evet, geçen bölümde duygusal beslenmeden söz etmiştik. Duygusal beslenmenin çözümleri var. Kendimizden kendimize bir sevgi alışverişi yapabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Meditatif bir boyutta yapabiliriz. Meditasyon halinde gözlerini kapatırsın, yatağına uzanırsın, bir meditatif müzik açarsın. Şöyle sakin bir müzik açarsın. Kendi kendini beslersin sevgiyle. Kendini hayal edersin karşında. Kendi çocukluğunu hayal edersin. Çocukluğuna sarılırsın. Onu sevginle beslersin. Bilinçaltında ikna olacaktır bunlara. Sevgiyi biraz daha doyumsayacaktır. Doyacaktır biraz daha. Ee, bu tarz tekniklerle sevgi açlığımızı bir nebze olsun azaltabiliriz. Bunun yanında günlük ilişkilerimizde gerçek ilişkiler kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Gerçek ilişkiler pek görünmüyor ortalıkta. Yani e, suni ilişkiler, yapay ilişkiler varmış gibi, yokmuş gibi e, ilişkiler var, iletişimler var. Bir sevgi alışverişini sanki durdurduk gibi birbirimize. E, o bakımdan da sevgi açlığı çekiliyor toplumda. Psikolojik sorunların da pek çoğu ona dayanıyor. Obezitenin de altyapısı ona dayanıyor. Efendim, bu kısmı halletmeden kilo verilmiyor arkadaşlar. Önce bu bilinçaltı sevgi açlığı halledilmeli. Akabinde bilinçaltınıza bazı kodlamalar yapabilirsiniz. Örneğin e, gözlerinizi kapatırsınız, kendi kendinize sorarsınız. Tabii bunların aslında size bir rehber e, eşliğinde, rehberle bu, bu işleri yapmanız gerekiyor ama e, bir uzman yardımıyla bu işleri yapmanız gerekiyor aslında ama diyorsanız ki öyle bir şey yok, ben kendi kendime de bir şeyler yapabilirim diyorsanız gözlerinizi kapatıyorsunuz, derin derin nefes alıyorsunuz ve şunu düşünüyorsunuz. Zararlı gıdalar, örneğin şekerli ya da unlu gıdalar beynimin hangi noktasında sinyal verdi? Mesela şekerli gıdalar beynimin ya da vücudumun neresinde sinyal verdi? Aa, beynimin sağ tarafında sinyal verdi. Ne renk? Efendim sarı, parlıyor parıl parıl. Tamam mı? Gözler kapalı hala. Hemen o ışığı söndürüyorsun. Üzerine e, kömür tozu gibi hayal edebilirsin. Tabii bunlar bilinçaltı çalışmaları. Bilinçaltını nasıl söndürecek onu? O ışığı söndürüyorsun. Parlayan ışığı. O artık iptal oluyor. Onu gri yapıyorsun ya da siyah yapıyorsun. Gri de olabilir, siyah da olabilir. Yani o ışıl ışıldı ya şeker deyince senin beyninde yanan ışık sarıydı, parlaktı. Onu nötrlüyorsun. Onun yerine faydalı gıdalar, işte haşlama e, etler ya da sağlıklı sebzeler düşündüğünde beyninin neresinde bir ışık yanıyor? Solda yandı. Ne renk? Rengi yok. Gri.
Efendim, onu da ne yapıyorsun? Işıldatıyorsun, parlatıyorsun. Onun fosforlu yeşil olmasını sağlayabilirsin. Parlak bir e, ışıl ışıl bir renk olmasını sağlayabilirsin. Gözler kapalı olarak N L P teknikleri bunlar, bu anlattıklarım. Nörolojik Language Program, bilinçaltı kodlama bunlar. Sağlıklı ışığı yükselttiğinde mesela altın tozları serpebilirsin o bölgeye. Gümüş tozları serpebilirsin. Işıltılı olduğunu düşünebilirsin. Bilinçaltını bu şekilde ikna edebilirsin. Ne yesem ne yemesem acaba şeklinde ikna oluyor arkadaşlar. Bunları deneyin, bu teknikleri. İkna oluyor bilinçaltı ve e, şekere ilgi duymuyorsun bir daha, şekerli gıdalara. Bunun yanında faydalı gıdalara ilgi duyuyorsun. Bilinçaltında konuşabilirsin. Bir de şu teknik var. Yine gözler kapalı, on kere derin derin nefes aldın verdin. Oturur vaziyette olabilirsin. Metabolizmanı karşına al. Metabolizman, hani bilinçaltın sana metabolizman diye bir sembol gönderecek. Bir kişi olabilir. Bir delikanlı gelir. Belki yaşlı bir adam gelir. Bir şey yani metabolizmanı temsil ediyor. Bilinçaltın metabolizmam gelsin karşıma dediğinde sana bir figür gönderecek. E, metabolizmanla konuş. Ona şunları söyle. De ki, sevgili metabolizmam, senden özür diliyorum. Seni çok yordum. Seni yanlış besledim. Hareketsiz tuttum. Yeterince su almadım. Özür diliyorum senden de ona. O değişsin. O yaşlı bir adamsa artık daha genç bir adam haline dönüştüğünü hayal et metabolizmanın ve metabolizmana şunu söyle. Sevgili metabolizmam, ben iyi bir şeyler yapacağım. Ben artık sağlıklı besleneceğim, düzgün besleneceğim. Benimle işbirliği yap de ona. Emir cümlesi kullanabilirsin bilinçaltı çalışmalarında metabolizmana. Benimle işbirliği yap de. Üç kere söyle, benimle işbirliği yap. Ee, bu bizim için iyi olacak de ona. Yine bilinçaltını ikna ediyoruz bakın. Bu bizim için iyi bir şey de bu sağlıklı beslenme. Ee, bu şekilde metabolizmanız sizinle işbirliği yapacaktır. Daha iyi çalışacaktır. Tekniklerden biri de bu. Yine anlatacağım.